Nasıl başaracağım? Başarıya giden yol zorlu olabilir, ancak doğru stratejilerle ve sürekli motivasyonla herkesin bu zirveye ulaşması mümkün. Kendinize inanın ve başarıyı yakalayın. Başarı, stratejik planlama ve kararlılık gerektirir. Doğru yolu bulmak için içgüdülerinizi dinleyin ve hedeflerinize doğru ilerleyin. Siz de başarabilirsiniz. Hayatını değiştirmek için başarının büyük anahtarları her zaman aynı olmuştur. Tam olarak ne istediğine ve nereye gitmek istediğine karar ver. Bir son tarih belirle ve oraya ulaşmak için bir plan yap. Unutma, bir hedef sadece bir son teslim tarihi olan bir rüyadır. Planın için harekete geç, hedefine doğru ilerlemek için her gün bir şeyler yap. Başarılı olana kadar devam edeceğine, asla ve asla pes etmeyeceğine önceden karar ver. Bir hedefe ulaşmanın sadece bir plan yapmakla bitmediğini unutmayın. Her gün kararlılıkla ve azimle harekete geçmek gereklidir. Başarının kilit noktası kararlılıkla her gün atılan adımlardır. Hedeflerinize doğru ilerlerken her gün küçük adımlar atmayı unutmayın.